Baa Bahçe kanalından selamünaleyküm. Bugünkü videomuzda toz tarçından bahsetmek istiyorum. Fide yetiştiriciliğinde çiçeklerimizde nasıl kullanabiliriz, e, faydaları nelerdir? Bunu yaptığımız e, uygulama görselleriyle aktarmak istiyorum. Tüm tohum ekimlerimizde toz tarçını e, toprağa, toprağımıza videoda göründüğü gibi e, serperek kullanıyoruz. Fide şaşırtma zamanlarında ve e, toprak değişiminde uygulamasını yapıyoruz. Tarçının içinde e, eforlu antioksidan vardır. Çiçeklerde e, ve fidelerde yer alan böceklenme, mantar gibi birçok sorunu önler. Özellikle e, mantar hastalığının e, topraktan bulaştığını e, biliyorsunuz. Bizim için iyi bir toprak e, düzenleyici de diyebiliriz. Eğer bitkinizin e, dal veya yapraklarında hastalıklar varsa ve iyileşemiyorsa o bölgeye tarçın serpin. Muhakkak faydasını göreceksiniz. Kalsiyum, magnezyum e, ve demir gibi birçok mineral, mineral bakımından e, zengin olan tarçın bitki köklerinde e, daha iyi beslenip büyümesini de sağlar. İlk tohum ekimlerimizde ve fide gelişimlerimizde devamlı uygulamasını yaptığımız toz tarçın sayesinde sağlıklı ve kök yapıları daha kuvvetli bitki bitkiler, fideler elde etmiş oluyoruz. Biz e, bu uygulamaları devamlı yaptığımız için size de aktarmak istedim. İnşallah e, size de faydalı olur. Herkese hayırlı günler, kolay gelsin, bereketli olsun.